Duygucum, bu benim ünlü oğlum Baran. Duygu psikiyatri eğitimini Berlin'de tamamladı. Geçen ay aramıza katıldı. Şimdiden çok başarılı.
E tabii, onu görünce hastalar hemen iyileşiyor. Başarılı olmaz mı? Sizin yönetim kurulu toplantısı başlamak üzere Kumru Hanım.
Aa, tamam. Duygu, Baran sana emanet. Yarın görüşürüz Barancığım. İçimden bir ses ikinizin iyi anlaşacağını söylüyor.
İçindeki sesi mahcup etmeyiz anneciğim. Merak etme.
Güzel.
<laughs> Otursanıza. <laughs> Aslında daha konuşkanımdır.
Ben de. Hatta hiç susmam.
<laughs>
Sizi geçenlerde basında epey izledik.
Ha, şu film festivali münasebetiyle.
Sizin ve gerdanlığınızın resmi her yerde çıktı.
Ya, Londra'da da gerdanlık boynumda bir resmim çıktı. <laughs>
Bu boynunuzdaki nedir?
Yolluk. Sürekli yolculuk yapanlar boynunda böyle bir işaret taşır. Bir yerde ölüp kalırlarsa cenaze masrafları için. <laughs> Kabalık etmek istemem ama uçaktan yeni indim. Sonra acayip bir cenazede buldum kendimi. Akşam da ağır bir program var. Arada birkaç saat evime gidip dinlenmek istiyorum.
Tabii. Nasıl olsa doktor hanım da yok. Aramızda söz birliği edersek.
Ne konuda?
Saat şimdi 4'ü 10 geçiyor. Siz buradan 4.30'da çıktığınızı söyleyin.
<laughs> Tamam. Annemi kısa sürede çok iyi tanımışsınız. <laughs> Belki gene rastlaşırız.
Çok sevinirim.
Şimdi fırından çıktı.
Belli, görüyorum. <laughs>
Tamam. Afiyet olsun.
Mersi, eline sağlık.
Mersi. Yarın dönüyor musunuz?
Hayır. Birkaç gün daha kalmak zorundayım. İşlerim daha bitmedi.
Pardon. Efendim Muko.
Eminim seni toplantıya bekliyorlardır anne.
Tamam. Hayır canım. Acile inmem lazımmış. Tuhaf bir vaka gelmiş, alıp almayacaklarını bilemiyorlarmış.
Hasta oldun değil mi? Ben senin tomografini alırım bir bakışta Kumru Hanım. <laughs>
Aferin sana. Şimdi geliyorum.
Bu olaylarla hiçbir ilgim olmadığını biliyorsunuz değil mi?
Biliyorum. Annem artık kesinlikle evlenmem gerektiğini düşünüyor. Ama bu seferki aday gerçekten dört dörtlük.
Teşekkür ederim. Bütün bu hareketli yaşamınızın içinde sizin çok yalnız olduğunuzu düşünüyor.
Evet. Sanki evlilik insanın yalnızlığını giderebilirmiş gibi.
Neden böyle düşünüyorsunuz?
Siz hastalara alışkınsınız biliyorum. Ama ben de terapistlere alışkınım. İçkiyi bıraktıktan sonra terapistime bağımlılık geliştirdim. Sonra başka bir terapist bana eski terapistimi bıraktırdı. <laughs> Ama şimdi iyiyim. Taşlar var, işim var.
Hiçbir şey bir insanın sıcaklığının yerini tutamaz. Bunu profesyonel bir cümle olarak anlayın lütfen. Benimle evlenin diye söylemiyorum yani.
Biliyorum. Acile inip anneme acilen gitmek zorunda olduğumu söyleyeyim. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ne biçim psikiyatrsın sen? Oğlanı 2 dakikadan fazla yanında tutamıyorsun.
Ben bunların okutulduğu derslere girememiştim. O hafta griptim Mukocuğum.
Aman.